Değerli futbol severler, Transfer TV Plus ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yanımızda sevgili Ömer Özcan var ve özel haberiyle bizimle birlikte. Hoş geldin Ömer.
Teşekkürler Ceren, hoş buldum.
Bugün Fenerbahçeli bir isimden bahsedeceğiz. Yani eski Fenerbahçeli bir isim. Barış Alıcı.
Hı hı.
Kendisi Fenerbahçe'de oynuyordu ve aslında Fenerbahçe'den gönderilmişti ama şu anda tekrardan gündeme gelen başarılı bir oyuncu. Gençler Birliği'nde sergilediği performansla birlikte yine bazı takımların transfer gündemine geldi. Sen neler söylersin? Bize aktaracağın bilgiler neler?
Tabii ki aslında senin de söylediğin gibi başka takımlar devreye girdi ama öncesine bakacak olursak Barış Alıcı Berke Özer'le birlikte Altınordu'dan aslında kazandırılan genç yeteneklerden birisi Barış Alıcı. Gösterdiği performansla da Fenerbahçe kadrosuna kazandırmıştı. Fakat Fenerbahçe'de çok tutunamadı. Gösterdiği performansla çok kadroda oynama şansı bulamamıştı. Sonrasında birçok takıma kiralandı. Rizespor, Yeni Malatyaspor, en sonda Westerlo'ya kiralık olarak gönderildi. Onun ardından Fenerbahçe tekrar geldi ve Gençler Birliği'ne transfer edildi. Şu an Gençler Birliği'nde oynuyor. Yani Fenerbahçe'de evet gözden düşmüştü. Performansı da bayağı beğenilmiyordu. Fakat şu anda takımında Gençler Birliği'nde gösterdiği performansla gerçekten birçok takımın dikkatini çekti. Şimdi en son baktığımızda 8 gol, 6 asisti var diye biliyorum. Toplamda 33 maçta forma giymişti. Yani bu güzel bir performans bana göre. Çünkü Fenerbahçe'den gidiyorsunuz. Bir anda performansınız düşüyor. Bu moral açısından da düşündüğünüz zaman bir anda kalkınmak zordur. Bu da birçok oyuncunun yapamadığı, başaramadığı bir şey. Aynı Emre Mor gibi Barış Alıcı da bu durumdan etkilenmeyip bu performansa ulaşması gerçekten takdire şayan. Gelecek olursak, transfere gelecek olursak aslında Barış Alıcı şu anda 1. Lig'de forma giyiyor. Fakat kendisiyle ilgilenen kulüpler Süper Lig kulüpleri. Başta Sivasspor ve Giresunspor olmak üzere birçok takımın gündemine geldi. Barış tekrardan eski performansına dönüp yeni büyük takımlarda, Süper Lig'de Sivasspor, Giresun vesaire hangi takım olursa olsun bunun ardından tekrardan büyük takımlara dönmek istiyor. Performansına bakacak olursak zaten Altınordu Türkiye'de gerçekten futbolcu fabrikası ve oradan birçok oyuncuyu Türkiye ve Avrupa'ya kazandırdı. Senin de bildiğin üzere Çağlar Söyüncü var, Cengiz Ünder var. Birçok isim var bu şekilde. Aynı şekilde dediğim gibi sezon sonuna kadar bu performans zaten devam ederse mutlaka Süper Lig'de izleyeceğiz Barış Alıcı'yı. En son maçta da şöyle bir durum var. Şimdi Gençler Birliği düşme potasına yakın bir durumdaydı. Fakat 1-1 giden Erzurumspor maçında ikinci golü kendisi attı, Barış attı ve galibiyeti takımına o getirdi. Aslında takımının küme düşme potasını yakınlıklarından uzaklaştıran Barış Alıcı oldu. Burada da imzasını atmış olması onun açısından da çok iyi olmuştur. Transfer açısından
Kariyerini de zaten olumlu etkileyecek gibi gözüküyor.
Evet, kesinlikle ve kulüplerin zaten dikkatini çekti. Kanat, orta saha mevkisinde forma giyiyor. Şu anda aslında Türkiye'de birçok takımın ihtiyacı olduğu bir bölge ve Barış da bu formunu devam ettirirse Süper Lig'de iyi bir şekilde, rahat bir şekilde forma giyebilir bence.
Ki üstelik Barış Alıcı diyoruz. Türk statüsünde değerlendirebileceğimiz genç de bir oyuncu. 24 yaşında kendisi de.
Evet. Evet.
Peki Fenerbahçe'ye tekrardan dönme ihtimali olur mu alternatif bir oyuncu olarak? Sonuçta Fenerbahçe'nin o bölgede çok fazla oyuncusu var aslında ama şu anda Talisca falan da gündemde çünkü.
Yani Evet.
Fenerbahçe için biraz sıkıntı olabilir aslında ama en azından diğer takımlar açısından düşünüldüğünde de yerli statüsünde iyi bir tercih olabilir.
Evet, kesinlikle. Zaten birinci öncelik şu anda gelecek sezon için yerli statüsü. Barış Alıcı da gösterdiği performansla ve yaşı dolayısıyla bu pozisyon için çok uygun. Yani tekrardan Fenerbahçe olur mu dersen, direkt Fenerbahçe olmaz. Ama dediğim gibi Süper Lig'deki kulüplerden birinde bir sezon forma giyip ya da devre arasına kadar gösterdiği performansla belki Fenerbahçe tekrardan göz kırpabilir. Ki Fenerbahçe'ye geçtim. Başka büyük takımlara da göz kırpabilir. Çünkü bunu sağlayabilecek potansiyelde bir oyuncu. O yüzden bunu ya daha doğrusu yaz transfer dönemindeki transfere bağlı. Çünkü bir transfer yapılacak. Birçok takım isteyecektir mutlaka ama bir takım alacaktır. Ben Süper Lig'de forma giyeceğini düşünüyorum gelecek sezon. Umarım kendisi açısından iyi olur. Çünkü gerçekten yetenekli bir futbolcu. Onun sonrasında da Fenerbahçe ve başka takımlar da isteyebilir. Neden olmasın?
Aslında sen de söyledin, Fenerbahçe'de çok başarılı değildi, formu düştü ama Gençlerbirliği'ne gittikten sonra performansını artırdı, çalıştı diyorsun. Belki Fenerbahçe'ye mi uygun değildi acaba?
Yani şöyle söyleyeyim.
Kendisini göstermek için daha farklı takımlara mı ihtiyacı var?
Şimdi ya söylediğini çok net bir şekilde anladım. Aslında şöyle bir şey. Futbolcular gittiği takımlarda sürekli oynadığı zaman performansı artabiliyor. Şimdi Galatasaray'dan giden örnek verelim. Galatasaray'dan giden Okan Kocuk kaleci, Yunus Akgün. Bu isimler çok forma şansı bulan isimler değildi ama bir anda Giresunspor'a gidip Okan Kocuk orada performansını yükseltti. Bayağı hatta devre arasında Galatasaray tekrardan geri çağırmak istedi. Yunus Akgün Adana Demirspor'a gitti. Bir anda performans çok arttı. Hatta şu anda Galatasaray'ın yeni bir transfer yapmış gibi yeni sezonda Yunus Akgün'ü kadrosuna katacak. İyi bir kanat, iyi golleri var. Hatta Galatasaray'a karşı golleri var. Bununla birlikte aynı dediğim gibi Barış Alıcı da gidip ilk 11'de oynayabileceği bir yere gidip oynadığı için kadroda kendini gösterme şansı buldu, fırsatı buldu. Belki Fenerbahçe'de bunu gösteremeyecekti. Aynı Yunus Akgün'ün Galatasaray'da gösteremediği gibi, Okan'ın gösteremediği gibi. Dediğim gibi Gençler Birliği'nde göstermesinin en büyük faktörlerinden birisi bu. Zaten futbolcular ilk 11'de forma giydiği zaman, sürekli oynadığı zaman performansını gösterebiliyor.
Ki Barış Alıcı'nın da şu anda ilk 11'de oynama yüzdesi %91.
Evet. Zaten 8 gol 6 asisti olan bir oyuncunun yedek kalması çok da şey olmazdı yani.
Peki o zaman ben çok teşekkür ederim değerli yorumların için ve aktardığın bilgiler için aslında.
Evet. Ben teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde zaten transfer sezonu başladı mı, lig bittikten sonra daha çok transfer haberi vereceğiz. Barış'la ilgili yeni gelişmeler oldukça zaten buradan izleyicilere aktaracağız. Ceren.
Peki o zaman değerli futbol severler, Transfer TV ekranlarından ayrılmayın. Sizlere en yeni transfer gelişmelerini buradan aktarıyor olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.